Vodvil ne demek? Vodvil kelimesinin anlamını beraber bakalım. Fransızca kökenli bir kelime vodvil. Meyhanelerde söylenen neşeli, alaylı, taşlamalı şarkılara vodvil deniyor. Evet, meyhanelerde söylenen o güzel, eğlenceli, biraz da işin içine komiklik, güldürü giren şarkılar var ya, işte onlara vodvil deniyor. Hareketli, eğlenceli bir konuya dayanan şarkılara da yer verilen hafif güldürüye de ne deniyormuş? Vodvil deniyormuş. Evet, hafif güldürü ama eğlenceli ve hareketli şarkıların yer aldığı hafif güldürüdür. Bir kelime, bir cümleyle bunu örneklendirelim. Şimdilik olaylar vodviller kadar iç içe ve karmaşık. Yani neşeli, alaylı, taşlamalı, komik, güldürü gibi iç içe ve karmaşık demek olaylar. Evet, yorumlarınızı bekliyorum.